Bugün satranç konu QUİZ'i yapacağım. Başlayalım. Günün ikinci videosu vardı. Kameramı bayağı bir küçük tutmak zorunda kaldım. Çünkü sorular sığmıyor. Böyle kameramı küçücük yapmak zorunda kaldım. Ama sorun yok. Beni de görmeyin. Daha önce hiç kameramı vermiyordum. Görmeyin. Görmeyin. Küçücük bir şey olsun abi. Geçelim. Şimdi kalemi alayım veya alayım. Bu hangisine örnektir diyor soruda. Sürenizi başlatıyorum. Başlat. 5, 4, 3, 2, 1, 0, 0. Kaçıncıya çaldım sana? İkinciye çalacaktı sıra. Evet, kalemi alıyorum. Peki ilk dikkatimi çeken şey Vezir H4. Çünkü hem saha hem ata saldırıyor. Buna ne diyorduk? Çatal diyorduk. Ama burada bakın ne demiş? Hiç çatal yok. At çatalı, fil çatalı. <laughs> Kimle yapılıyorsa onun çatalının adını vermiş. O zaman buna ne denir? Vezir çatalı. Cevap C. Diğer soruya geçelim. Yine kalemi kapatıyorum. Yine bu hangisine örnektir diyor. Sürenizi Bas. Not. Bir dakika. <laughs> Nerede ya? <laughs> Bir dakika. Hala. Bir dakika ya. Ha tamam, yakaladım. Ha. Şimdi sürenizi başlatıyorum. Başlattım. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Evet, kalemi alıyorum. Süre doldu. Buradaki cevap, burada gördüğüm, burada C3'te bir piyon var ve hem file hem ata basıyor. Buna ne denir? Çatal denilir. Ama yine piyon çatalı, at çatalı, vezir çatalı açmaz diye netle yapılmış onun şeyini vermiş. O zaman bu da piyon çatalı. Bu arada kötü yazmış olabilir. Bilgisayardan yazdığım için bazen kalemi var, onunla yazıyor. Devam edelim. Kalemi bırakıyorum. Şimdi sürenizi başlatacağım. Başlattım. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bir tane soru var, onda gözükmüyor kamera. Baktım ben. Evet, kalemi alıyorum. Rengini de değiştireceğim. Ve rengi değiştirmeyeceğim. Böyle kalsın. Sonra değiştiririz. Yine soruda bu hangisine örnektir diyor. Değiştirelim. Hep kırmızı kötü oldu. Evet, burada gördüğünüz gibi fil, kale ve sağ aynı çaprazda.
Dikkatinizi çekersem. Ve fil ne yapmış? Ve zaten fille çapraz kareleri kontrol ediyor. O zaman gördüğünüz gibi buna ne denir? Açmaz denir. Ya fil açmazı niye densin yani? Fil açmazı niye densin? Şöyle yazmıştım. <laughs> Cevap B. Jetona geçelim. Kalemi bırakıyorum. Yine soruda bu hangisine örnektir diyor. Evet. Sürenizi başlatıyorum. Başlat. 4, 3, 2, 1, 0. Evet, buradaki hamle bu kalemi alıyorum. Rengi de böyle. Bu hangisine örnek diyor yine. Az önce dedim mi? Burada bakın at G6'da silgiyi alabilsem burada tekrar kalemi silgi çabuk silgi. Kalemi alıyorum. At hem saha hem kaleye hem de vezire basmış ve aile çatalı olmuş. Buna ne denir? Çatal denir. Bayağı bir hatırlatacağım burada. Ama bak burada sadece çatal demiyor. Burada neyse. Sadece çatal demiyor. Hangi tasla yapıldıysa onu da diyor. Kimle yapılmış? Atla. O zaman at çatalı. Cevap C.
Bu sefer de bu konumla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Sürenizi başlat. Sürenizi başlatın. 4, 3, 2, 1, 0. 0. Kalemi alıyorum. Şimdi ne diyor? Lacivert alayım. Lacivert. Evet, lacivert. Nasıl diyeceğiz? Silgi niye? Hiç ifade etmiyor. Dakika hiç çalışmıyor. Neyse. Şimdi şıklardan hangi nokta çok uzun sürer? A mattır. Bakalım. Hem kale hem at sağ çekiyor. İşaretleyeyim. Fil de sağ şöyle göstereyim. Silgiyi alabilirsin. Sağ aslında bir de G8'e gidebiliyor ama orayı kalemiz tutmuş. Burayı da filimiz tutmuş. O zaman nedir? Bu doğrudur. Çifte sağ çekilmiştir. Evet, az önce dediğim gibi çifte sağ, az önce demedim aslında ama burada çifte sağ çekildiği için araya tas koyulamaz, tas yayınlamaz. Çifte sağ çekilmiştir. Hem at hem fille sağ çekilmiştir. Bu hayır. Ama hem at hem fille değil, kaleyle ile olsaydı bu olacaktı. Ama bu değil.
Aslında cevabı bulduk ama buna D'ye de bakalım. Belki şaka yapmış olur. C ile D yanlıştır. Belki ikisi de yanlış. Açarak sağ çekilmiştir. Çifte sağ çekildiği için ne olması gerekiyor iki tane sağ çektiğimiz için? Atın hasta atlı gitmemiz gerekiyor. Çünkü mesela at F4'te buraya geldik. Zaten orada sağ çekmişsiniz. Rakip zaten rakip kurallı sen ne yapmış? Ne yapıyor? O zaman kale bu at öndeydi. Buraya geldi. Ve at oldu. O yüzden o zaman at da kendini açmış. O zaman açarak sağ çekilmiş. Cevap C. Çünkü burada bu konumla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bu arada burada süre başlatmadım. Burada süre yok. Bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, videolarıma like atmayı, de bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada biraz hızlı söylüyorum. Çünkü kaç? 15 dakika olmuş.